Saçında bir şey var mı? Kadınlar gibi kutlu olsun Teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun. sağ olun. Teşekkür ederim. Hocam. Saçında bir gibi bir şey var. Teşekkürler. ederim Dünya kadınlar gibi kutlu olsun <laughs> abla. Teşekkürler. Ablacığım. Aslında bir şey vardı ya. Öcek mi yoksa? Bilmiyorum öcek mi? <laughs> Dünya kadınlar günü kutlu olsun. Sağ ol düşün. Anladım ama. Anladın değil mi? anladım. <laughs> <laughs> <Yemedim. gülüyor> Teşekkür ederim. Sağ ol oğlum. Yani bir, bir şey kadınlar günün kutlu olsun abla. Teşekkür ediyorum ayıldı. Dünya kadınlar günü kutlu. <laughs> Teşekkür ediyorum. Adam başında şey dünya gördüm. Allah'ım Teşekkür ederim. <laughs> Sen de var Bugün hep başımda bir şey var zaten. İyi <laughs> günler. <laughs> Allah razı olsun. Teşekkür ederim. <laughs> bir şey var. <laughs> <laughs> <Çok> teşekkür ederim. <gülüyor> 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 teşekkür ederim. <laughs> Sağ olun. <gülüyor> <Teşekkürler>. <gülüyor> <gülüyor> Sağ olun. Teşekkürler. Sağ olun.